Hello people. iki bin yirmi beşi geride bırakırken hep beraber oturup bu senenin magazin olaylarını şöyle bir gözden geçirelim istedim. Çünkü aralarında gerçekten çok saçma şeyler vardı. Bazılarını unuttuk bile. Gerçekten unuttuklarım var yani. Burada listeyi çıkardığım zaman aa hakikaten bir de böyle bir şey vardı dediğim oldu. O yüzden bugün birazcık bunları oylayacağız. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Merak etmeyin, o format geçerli, o formatı kullanacağım ben. Ama bugün burada bilgisayar başında oturup sizinle bir şeyler oylamak istediğim için eski halimize geri döndük. Onu yapacağım yani ara ara. Beğenmenize sevindim arkadaşlar. Teşekkürler. İzlemeyenler olduysa lütfen bir önceki videoya gitsin <laughs> baksın. Kravatım bile var yahu. Buradan videoya başlamadan önce bütün bir sene boyunca katıl butonuna tıklayarak bana destek olmayı tercih eden bütün arkadaşlara çok ama çok teşekkür ederim. Son zamanlarda sayınız inanılmaz derecede arttı ve bu beni o kadar mutlu ediyor ki sizden gelen bu desteğin benim için anlamını size ifade etmem çok ama çok zor. O yüzden hepinize buradan ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür ederim. Bu sene beni yalnız bırakmadığınız için, bu değişim sürecinde yeni eve çıkmaydı, videolardı vesaire falan bu süreçte beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Buradan tekrar hatırlatma yapayım. Eğer kanala daha fazla destek olmak isterseniz ve ekstra videolardan faydalanmak isterseniz katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve adınızı bu şekilde yazdırabilirsiniz. Şimdi self promo bittiğine göre efendim gelin bakalım listemizde neler var. İlk olarak en başa tebrik, tebriklerimizi ileteceğimiz bir sürü insan var. Aslında çok yok ya. Çok yok ya. Eledim ben. Doğru. Bir sürü insanı eledim ben. Demi Lovato'yu eledim. Zendaya'yı eledim. Hailee Steinfeld'i eledim. Başka? Eledim de eledim işte. Yani evlenenler, nişanlananlar, bilmem neler. Miley Cyrus falan, onları hep eledim. Ama yine de işte tebrik olarak arkaya İzmir gelecek. Onlara bakacağız zaten. Ardından biz çok eğlendik. Hani biz çekerken çok eğlendik tayfa vardır ya. Biz de izlerken çok eğlendik arkadaş yani. Epey bir dalgasını geçtik kendi aramızda <laughs> dediğim olaylar var. Üçüncü olarak bundan bize ne olması dediğim tam bir ekşi sözlük başlığı formatında yazdığım bir kısım. Yani bu hakikaten biz bunu niye konuşuyoruz? Biz bunu niye biliyoruz? Bu neden bizim gündemimizde dediğimiz olaylar var. iki bin yirmi beşin tam özeti şeklinde ifade edebileceğimiz olaylar var ve ardından da gözümü yıkamak istiyorum dedirten, keşke görmeseydim, görmez olaydım, keşke hiç haberim olmasaydı dediğimiz olaylar var. Çok fazla olay yok. Baştan söyleyeyim yani çok fazla olayı eledim. Bu eleme süreci çok çetrefilli oldu arkadaşlar. Neyi ekleyeyim, neyi eklemeyeyim bayağı bir düşündüm yani. O yüzden birazcık az tutmak istedim buradaki <laughs> isimleri. O yüzden güzel bir şeyle başlayalım. Hakikaten arkaya direkt bir İzmir gelsin. Travis Kelce ve Taylor Swift'in nişanlanması.
Tebrik ediyoruz bu ikiliyi. İngilizce öğretmeni ile spor hocanızın evlendiği gibi bir espriyle paylaşmışlardı nişanlanmalarını. Bu nişanın fotoğrafları da epey bir olay oldu. Taylor Swift çok fazla gündem oldu bu sene. Hem iyi hem kötü. Bir sürü şeyle anıldı. Hem turnesiyle anıldı, hem bağışlarıyla anıldı, hem nişanlanmasıyla anıldı ama aynı zamanda tövbe bismillah. <laughs> Gidip böyle e, MAGA insanlarla daha fazla zaman geçirmesiyle de anıldı. Birileri çok eleştirdi. Yeni çıkan albümünü çok eleştiren oldu. Pek beğenmeyenler falan olmuştu. Bunları konuşmuştuk. Taylor Swift genel olarak böyle çok eleştirildi ama bu tebrik mevzusunu es geçmeyelim istedim. O yüzden onları ilk olarak tebrikse eklemek istedim. Justin Bieber. Justin Bieber'ı nereye koysun? Justin Bieber yirmi beşte çok böyle olaylıydı ya. Kötüydü yani, değil mi? Hani böyle hep kötü şeylerle anıldı gibi geliyor bana. Size de öyle geliyordur eminim. Yani Scooter Braun'la olan mevzusu, sürekli olarak Hailey Bieber'la olan mevzusu, yok işte Selena'nın adını söylemişti, ağlamıştı, işte Hailey'nin doğum gününe gitmemişti bilmem. Of. O yüzden Justin Bieber'ın bütün bu olaylarını bundan bize ne olması kısmına koyuyorum. Çünkü hakikaten gereksizdi be. Hani ortada gerçekten bir şey olsaydı belki derdim ama rahat bırakın artık şu insanları, salın dedirten tarafta bir Justin Bieber var. Sırayla gitmiyorum fark ettiyseniz yani kim uğraşacak onunla be. Boş ver, gerek yok yani. Öyle <laughs> o kadar detaya, o kadar inceliğe gerek yok. Uzay sefasına bakalım. Ünlülerin uzay sefasına. Katy Perry ve Gayle King falan, Jeff Bezos'un o zamanki nişanlısı, şimdiki karısı ve birkaç kişiyle birlikte böyle kadınları uzaya gönderiyoruz. Sadece kadınlardan oluşan bir ekip uzaya gidiyor <laughs> falan diye cringe ötesi ne bu ya falan dediğimiz bir olay ama aynı zamanda iki bin yirmi beşin de özeti biliyor musunuz? Çünkü iki bin yirmi beşte tam olarak bu neydi be falan dedirten cinsten bir yıl olduğu için iki bin yirmi beşin özeti yani zenginlerin şatafatını, gereksiz bir takım zevklerini falan biz bunları görmek zorunda mıydık? Biz bunları çekmek zorunda mıydık? Şimdi ne kattın sen dünyaya? Ne oldu şimdi? E falan dediğimiz bir şey olduğu için tam iki bin yirmi beş özeti gibi geliyor. O yüzden onları da iki bin yirmi beş özetine koyuyorum. Ne? Ardından unuttuğunuza emin olduğum bir olayı hatırlatmak isterim. Sister Hong. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuz. Sister Hong. Böyle bir olay yaşandı. Böyle bir olay yaşandı. Ve biz bunu gördük. Görmez olaydık. O makyaj, o arkada kullanılan müzik, o dans, o etek hala aklımdan çıkmıyor. O yüzden Gözümü yıkamak istiyorum kısmına da Sister Hong'u koyalım istedim. Dınk. Koyduk. Evet. Justin Baldoni Blake Lively mevzusu direkt olarak iki bin yirmi beşte yaşanmadı ama iki bin yirmi beşte çok fazla böyle detayı falan konuşulduğu için onları da buraya tekrar eklemek istedim. İşte davası iptal edildi, yok işte tekrar dava açmadı, yok süresi geçti, yok bir şey oldu, yok şunu paylaştı, yok bunu paylaştı, yok o davaya girecekmiş, yok bu davaya girecekmiş. Öf. Bundan bize ne olması direkt olarak. Kusura bakmayın. Gerçekten bu kadar detayı bilmek zorunda değildik diye hissediyorum. O yüzden onu oraya koydum. Ardından yaşandığını hatırlıyor musunuz? Pek emin değilim ama şu anda hala devam etmekte olan, özellikle de bu Noel sürecinde falan yine böyle bir cortlamış olan bir Beckham ailesi draması var. Brooklyn Beckham ailesini takipten çıktı. Engelleyip engeli kaldırmış diyorlar daha doğrusu. Cruz öyle söylemiş. Brooklyn Beckham ve Nicola Peltz iyice böyle Beckham ailesine karşı savaş açtı ve bunu da artık saklamıyorlar. Bayağı biz sizi istemiyoruz tarzında takılıyorlar. Oğlanı ailesinden kopardı diyenler var. Beckham ailesi zaten sorunluydu falan diyenler var. İşte çok kaprisliler, ne yaptıkları belli değil falan diyenler. Aa, çok bir sürü şey var yani. Açıkçası ben izlerken çok eğlendim. <laughs> Yiyin birbirinize ete para vermeyin dedirten bir şey. Biz çok eğlendik kısmına koyuyorum o yüzden. Tamam. Diddy mevzusu. Diddy mevzusu zaten yani bir, bir süredir devam ediyor. Sadece son bir senedir değil ama epeydir devam eden bir mevzu ama işte bu sene çok fazla böyle dava mevzusu falan olduğu için Diddy mevzusunu da buraya eklemek gerekiyor. O e, dava ile alakalı detaylar, o bebek yağları falan, gözümü yıkamak istiyorum. Yani gözümü yıkamak istiyorum, direkt Hong'un yanına koyuyorum. Evet. Jeff Bezos'un görgüsüz düğününü hala unutamadım. Jeff Bezos'un ne yapmaya çalıştığı pek anlaşılmayan karakteri ve saçma sapan bir düğünü vardı ya. Karısının böyle alakasız fotoğrafları, fotoğraflardaki böyle hatalar falan epey bir dalgası geçilmişti. Öyle bir mevzu olduğu için hala akılda. Jeff Bezos yüzünden Anna Wintour'ın Vogue'dan ayrılması falan. Daha neler göreceğiz acaba? iki bin yirmi beş özeti değil de ne? iki bin yirmi beş özetinde iki tane Jeff Bezos olayı var. Yes. Koyalım. Gereksiz, saçma, bu neydi şimdi dedirten bir mevzuydu. O yüzden iki bin yirmi beşe koydum. Ardından hangisini seçsem? Lily Allen ve David Harbour olayı. Lily Allen bir albüm çıkardı ve epey de konuşuldu. David Harbour'un kendisini defalarca aldatmasıyla alakalı ve ikinci bir hayatı olmasıyla alakalı falan yazdığı şarkı sözleri dolayısıyla bence, kendi adıma konuşacağım, biz çok eğlendik. Dinlerken de eğlendik, olayı konuşurken de eğlendik gibi geliyor. Şimdi bunu, bundan bize ne olmasına koyabilirdim ama işin ucunda böyle bir Müzik falan girdi ya ve hani böyle insanları eğlendirmek için bir şey kattılar ya araya. O yüzden biz çok eğlendik koymaya karar verdim. Hani Beckham ailesi başlı başına şov. Onlardan bir şey çıkmaz. Yani o yüzden onu oraya koyuyorum. Ama e, Lily Allen mevzusunu sonrasında böyle bir müziğe dökmesinden dolayı oraya koyuyorum. Mesela Justin Bieber'ı oraya koymadım. Çünkü Justin Bieber albümü hariç her şeyle anıldı. O yüzden onu oraya koyma ihtiyacı hissetmedim. Efendim, Sydney Sweeney bu sene iki farklı konuyla gündem oldu. Bir tanesi sabunu. Evet, yani banyo suyuyla yapılan sabun muhabbeti, bunu hatırlıyorsunuz. Bir de ırkçı bir kot reklamında oynaması muhabbeti ve bu konuyla alakalı hiçbir şekilde bir özür dilememesi, kendini herhangi bir suçlu gibi görmemesi vesaire, üzerine bir de gidip Scooter Braun'la date'lere falan çıkması. Sydney Sweeney bayağı bir iki bin yirmi beş özetiydi arkadaşlar. Bu neydi şimdi? Bu ne gerek vardı buna? Üf dedirten ve ırkçılığın dozunun arttığı bir iki bin yirmi beş olduğu için onu oraya koymaya karar verdim. Wicked oyuncularının kafası güzel <laughs> hareketleri. Ariana Grande ve Cynthia Erivo'nun böyle bir mıç mıç halleri, sürekli böyle el ele tutuşmaları, sürekli böyle garip garip konuşmaları falan. Eğlendik mi? Düşünelim mi? Biz, bunu, biz bundan eğlendik mi? Şimdi bundan bize ne olması diyemiyorum çünkü yani ilgimizi çekiyor şimdi. Yalan yok. Ama eğlendik mi? Hmm. Ya iki bin yirmi beş özetine koyacağım çok saçma bir olay olduğu için ya da biz çok eğlendik kısmına koyacağım. Bence biz çok eğlendik kısmına koyabilirim bunu. Bana öyle geliyor. Bana öyle geliyor. O yüzden onu da oraya koyalım. Burada bir tane resim eksik. Dur. Resmi yenileyim geleyim. Bir olay daha var. Esas, esas konuşulması gereken olay. Allah aşkına. Biz çok eğlendik kısmına koyuyorum. Efendim, arkaya bir İzmir gelsin mi? Bence gelsin. Selena Gomez evlendi. Tebrik ediyoruz kendisini. Düğün fotoğraflarıyla içimizi neşelendirdiği tebrik kısmına koyuyorum. İki kardoyu yan yana koyalım. Taylor ve Selena'yı. Böyle bir olay. Selena Gomez de evlendi yani. Böyle. Söyleyecek bir şey yok. Hani ay işte yok düğünde şöyle olmuş da yok Justin böyle yapmış da. Kız evlendi işte, tamam daha rahat bırakın. Değil mi? Bence öyle ama bilemeyeceğim. Son olarak olayların şahına geliyorum. Coldplay konserinde eşlerini aldatırken yakalanan ikili. İşte bak, magazin dediğim böyle olur. <laughs> Allah'ım yarabbim. Coldplay olayı nasıl unutulabilir? İsimlerini bilmiyoruz, hatırlamıyorum ya açıkçası ama gündeme oturdu ve bununla epey bir dalga geçtik ve bence biz çok eğlendik. Yine aynı şekilde yiyin birbirinize ete para vermeyin dedirten bir olaydı.
Böyle de bir mevzu. O yüzden biz çok eğlendik kısmına koydum. Bugün galiba listemiz bu kadar olacak. Yeter. Bu yeter yani. Çünkü gerçekten geri kalanına da şöyle bir bakıyorum da yani bilemedim ama siz yine de keşke şunu da koysaydım, bir de böyle bir şey olmuştu, bunu nasıl unuttum falan diyorsanız yazın, konuşalım altta. Eğer siz de hani aklınızda bir şey varsa ben olsam şunu şuraya koyardım dediğiniz siz de yazabilirsiniz. Listemizi çoğaltabiliriz. Ama genel olarak iki bin yirmi beşin özeti buydu diyebilir miyiz? Allah kahretmesin. Rezillik üzerine rezillik, gereksizlik üzerine gereksizlik. Ha bir de evlenenler var işte, tamam bu yani. Seneye de doğururlar zaten. Seneye de çocuk haberleri çıkar. Bu sene böyle bir seneydi. Umarım yeni sene hepimiz için çok daha iyi olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar dilerim. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.